Meryem haklıydı. Sen yanıldın. Benim en sevdiğim oyun adam asmaca.
Tamer sen ne yapıyorsun ya? Sen kafayı mı yedin? Ne yapıyorsun sen? Bu hal ne? Bunlar ne ya? Bu ne yapıyorsun sen burada?
Peri. Kurtar bizi buradan ne olur. Bu manyak bizi buraya kapattı. Öldürecek. Çıkar bizi buradan ne olur.
Kızım aklını yitirmiş bu. Bizi eziyet ediyor. Ben az önce kalp spazmı geçirdim, ölüyordum. Benim acilen doktora, hastaneye ihtiyacım var. Kurtar bizi kızım.
Beni gece uyurken bayıltıp kaçırdı. Peri çok korktum.
Almanya'ya gidiyor demiştin bana, yalan söyledin.
Gitmezdi Peri. Kendin söyledin. Asla durmayacak dedin. Derdi para değil. Hayatımı mahvetmek dedin.
Sen de çözüm olarak bunu mu düşündün? Sen ne zaman planladın bunu? Ne zamana kadar tutmayı düşünüyorsun burada insanları?
Orasını henüz düşünmedim.
Tamer çöz, defolup gitsinler.
Bir kez bıraktım. Gidemediler. Herhalde yolu bulamadılar.
Başaramayacağımızı biliyordu. Kedi fare oynar gibi oynuyor bizimle. Ormanda donuyorduk az daha. Tekrar yakaladı, buraya getirdi bizi, hapsetti. Ne olur yardım et bize.
Delirmiş bu adam. O çok tehlikeli. Lütfen kurtar bizi buradan.
Tamer çöz hadi.
Olmaz.
Tamam ben hallederim o zaman. Nerede anahtar? Sende mi?
Hayır dedim Peri.
Tamam bak çok kızdırdılar, gözün döndü, yaptın. Ama bitti ne olursun bak sen böyle bir adam değilsin. Lütfen.
Üzgünüm.
Gelmek ister misiniz?
Gidiyoruz dedim ya Seko, senin de işin vardı ya.
Berrin? Fazla gerginsin. Ne oldu?
Annem sabahtan beri böyle. Dün hiç böyle değildi oysa ki.
Damlacığım sen nasılsın?
İyi değilim dedim ya işte, duymuyor musun?
Biraz daha kibar olabiliriz bence.
Siz hep bir araya geldiğinizde moralimi bozuyorsunuz ya. Hadi gidelim anne, istemiyorum kahvaltı etmeyi.
Tamam tatlım, sen geç, ben geliyorum hadi.
Bir daha da hiçbirinize sürpriz kahvaltı hazırlamayacağım.
Yazık çocuk heves etmiş o kadar.
Kocana söyle bence sen onu.
Gitmişsin diye biliyordum. Ne oldu?
Gitmedim.
Onu görebiliyorum. Niyesini soruyorum.
Ben istemedim gitmesini.
Ha, anladım. Siz böyle kafanıza göre takılacaksınız.
Da Damla'nın burada işine.
Ne demek işine? Annesinin yanında.
Haberi var mı peki sizden?
Hayır yok.
Hı, anladım. Gözünün içine baka baka kandırıyorsunuz çocuğu, öyle mi? O da masum masum size kahvaltı hazırlıyor. Ne dolaplar döndüğünü bilmeden. Aynı babası gibi.
Hazır hissettiğinde söyleyeceğiz Tamer.
Tam olarak neyi söylemeyi planlıyorsunuz? Anladım. Şöyle yapalım. Damla birkaç gün bizde kalsın. O arada siz de bakın bakalım siz tam olarak nesiniz? Çünkü arkadaşız da diyemiyorsunuz. Sevgiliyiz de diyemiyorsunuz.
Sana ne diyebiliyoruz mesela.
Peki, bir yere varamayacağız böyle. Damla benimle gelecek.
Arkadaşlar biraz sakin olur musunuz lütfen?
Damla hiçbir yere gidemez.
Nasıl engel olmayı düşünüyorsun?
Beni kızımla cezalandırmaya kalkma Tamer, sakın.
Senin bana yaptığın gibi mi?
Ben sana hiçbir zaman öyle bir şey yapmadım. Aranız bozulmasın diye hep çabaladım.
Hı hı. Bir düşün istersen, hafızanı tazele çünkü tam olarak öyle olmadı o işler. Dünya başıma yıkıldı. Düşünsenize. Biri karım, öbürü en yakın arkadaşım. Aşk yaşıyorlarmış meğer.
Evet. Çok zor bir durum gerçekten. Güveniniz sarsılmış olmalı. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Sırtından bıçaklanmış gibi. Bu dünyada ailem dediğim en yakınımdaki iki insanı hiç tanıyamamışım meğer. Enayi gibi hissediyorum.
Ne zamandır birliktelermiş yani? Siz evliyken mi başlamış?
Yok artık, daha neler. Daha yeni.
Ha. Hayır, siz sırtımdan bıçaklanmış gibi hissettim deyince ben ihanete uğradığınızı düşündüm.
Bunun ihanetten ne farkı var ki ben anlamadım. Neden herkes normal karşılıyor bunu? Niye anlamıyorsunuz? Nerede yaşıyoruz biz? Norveç'te mi? Ben kafamda hiçbir soru işareti olmadan karımı çocuğumu emanet ediyordum bu adama. Meğer o yan gözle bakıyormuş. Hem de en başından beri.
En başından beri mi?
Ortaokuldan beri işte. Bu adam benim nikah şahidimdi doktor hanım. Kardeşimdi. Hele Berrin. Dünyada ondan daha masum kimse yokmuş diye düşünürdüm biliyor musunuz? Boşandıktan sonra bile öyle düşünürdüm. Güvenirdim ben ona.
Ben tam anlayamadım. Yani siz boşanıncaya kadar aralarında bir ilişki olmamış değil mi? Yani arkadaşınız ona açılmamış, hislerini söylememiş, bir karşılık beklememiş.
Yok bir de olsaydı. Ama Berrin büyük ihtimalle kafasını kırardı onun.
Şimdi gözünün içine bakıyor.
Vay be. Hiç anlamıyorum ha. Ne var bu herifte böyle bir hepiniz yapıştınız buna düştünüz bırakmıyorsunuz peşini. Aysel desen kocam diyor başka bir şey demiyor.
Ne yapacaksın bana?
Ha. Bu arada Aysel de berbat bir anne. Çocuklarını falan hiç sevmemiş. Kocacı, kocam da kocam diye geziyor başka bir şey demiyor. Ama böyle bir garip bir şekilde de torununu çok seviyor. Bir şey soracağım. Sen hani bize kızıyordun ya sokakta sana seslendiğimiz zaman bana anne demeyin diyordun. Sen ona kısmetim kapanır diye mi öyle diyordun yoksa gerçekten kelimeye mi gıcıksın? Peki anneanne nasıl geliyor kulağa?
Peri sakın yapma. Sen anne olmamalısın.
Niye? Senin gibi bir anne olurum diye mi korkuyorsun?
Sen çoğalmamalısın Peri. Sen çok hastasın.
İpek çok gerginsin ya. Sen birazcık şarap iç bir rahatla hadi.
Beni hemen bırakmazsan kendimi öldürürüm.
Nasıl yaparsın onu? Yani böyle şah damarına doğru mu sokarsın yoksa böyle boyundan düz bir çizgi mi? Ha, <laughs> bu arada benim üstüme kan sıçratmadığın sürece sorun yok.
Sen gerçekten ölmemi mi istiyorsun Peri? Bu kadar acımasız olamazsın.
İpek ben senin ölmeni o kadar uzun süredir bekliyorum ki. O kadar uzun süre ki. Tamer seni buraya niye kapattı zannediyorsun?
Doktorum bile senden yana. Ne iyi bir herifmiş deyip deyip durdu.
Ne anlattın da öyle dedi?
Ne anlatacağım? Dümdüz seni anlattım. Abartmadan, övmeden. Aklımda ne kaldıysa işte her şeyi anlattım. Silememişim demek ki yeterince. İyi şeyler hala duruyor.
Sağ ol. Silemediğin için yani.
Seni hiç affetmeyeceğim biliyorsun değil mi?
Onu anladık.
Ama yine de şu saçma karışımı sevdiğin kadar da seviyorum seni.
Saçma değil.
Gayet saçma abicim.
Hayır abi, saçma falan değil. Sen de seviyorsun ama çaktırmıyorsun.
Çok sevseydim şimdiye kadar içerdim abicim. İçmiyorum hiç.
Ama sevme. Ama bu onu sevmeye değer olduğu gerçeğini değiştirmez abi.
Değer evet. Hak ediyor. En çok o hak ediyor. Özür dileyeceğimi falan zannediyorsan yanılıyorsun.
Hayır, zannetmiyorum.
Sizi beraber görmek istemiyorum.
Anladım.
En azından bir süre.
Sonra peki?
Çok sarhoş olmam lazım.
Artık bundan sonra sen ne istersen, sen ne istersen o olacak Aysel.
Ben ne isterim biliyor musun Bülent?
Ne istersen söyle gözümün nuru. Ne istersen.
Cehenneme gitmeni.
Ne işin var senin burada?
Tamer nerede?
Ne bileyim ben, dışarı çıkmıştır herhalde. Ne istiyorsun gece gece?
Bülent burada.
Ne?
Polise gideceğim diyor.
Aysel. Aysel ne yaptın sen?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ambulans çağır, adam ölüyor.
Ben hiçbir şey yapmadım. Bülent. Kocamı öldürdün. Sen öldürdün. Kocamı öldürdün. İmdat! İmdat! Kocamı öldürdü.
Ya ne diyorsun sen, delirdin mi? Ya ambulans çağır, adam ölüyor.
İmdat! Kocamı öldürdü. Öldürdün onu.
Baba.
Kocamı öldürdü. Katil! Tamer. Kocamı öldürdü bu. Tartıştılar. Polise gideceğim dedi. Bu da onu makasla öldürdü. Katil!
Yemin ederim ben bir şey yapmadım. Yemin ederim ben yapmadım. Kendisine söz verdim. Eğer dönerse, sana zarar vermeye kalkarsa bizzat öldüreceğim onu. Senin için her şeyi yaparım Tamer.